Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yeşil, açıklı koyulu mor rengi kullanacağım. Açık 308, koyu da 508 numara. Yeşil ipim de 434 numara. İplerin markası Altın Başak. Tığım da 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Hemen yazmamızın kenarına sık iğne ile tutturuyorum. 1 2 zincir, bir defa doladım. Yine aynı yuvaya, pardon arkadaşlar, 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Bu şekilde kirpik oluşturdum. Tekrar bir defa doluyorum. Yanındaki yuvaya trabzan oluşturdum. 5 zincir ve birleştirdim. Bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. 5 zincir ve birleştirdim. Bu şekilde çimen oluşturuyoruz. 5 zincir ve birleştirdim. Şimdi hemen çiçek gövdesi oluşturalım arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Buradaki trabzanın üzerine kirpik oluşturmuyorum. Tekrar bir tane zincir, yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. 5 zincir, burada oluşturuyorum kirpik. Tekrar bir zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım kirpik oluşturmadığım trabzana sık iğne ile tutturuyorum. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Bir defa doluyorum. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Tekrar bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki defa doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer Ve 1, 2, 3 defa doladık. İkişer ikişer ilmeklerimizi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Ve trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum ve sık iğne 2, 3, 4 ve 5 ve birleştirdim. 1, 2 zincir bir defa doladım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan oluşturdum. 2 zincir ve birleştirdim. Buradaki trabzanın üzerine de sık iğne ile geçiyorum. Bir tane zincir çekip bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim. Bir defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. 5 zincir ve birleştirdim. Burada arkadaşlar iki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak bu şekilde çimen oluşturuyoruz. Çiçek gövdesini de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Ve buradaki ilk trabzanın tepesine sık iğne ile tutturdum. Ve hemen yanındaki trabzanın tepesine sık iğne ile geçiyorum. Bu şekilde trabzanların tepesine sık iğne oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bu şekilde arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum ve ters çevirdim. Burada bir tane sık iğne atlıyorum. Diğer 7 tekrar sayayım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Burada bir tane boşluk bırakıp ikinci boşluğa geçiyorum. Yine sık iğne oluşturuyoruz.
Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine ve hemen yanındaki sık iğnenin tepesine tekrar bir tane zincir ve doğru tarafı çevirdim. Yine aynı şekilde bir tane atlıyorum, diğerine geçiyorum. Hemen yanına bir tane zincir çekip ters çeviriyorum. Yine bir tane atlıyorum, diğerine geçiyorum. Hemen yanına bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Bir tane atlıyorum, diğerine geçiyorum. Tekrar bir tane zincir, ters çeviriyorum. Bir tane atlıyorum, diğerine geçiyorum. Burada bir iki zincir çekiyorum ve hemen birleştiriyorum. Ve bir tane de zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Çiçeğimizin iç kısmını bu şekilde oluşturduk. Şöyle de göstereyim. Şimdi hemen diğer ipimi alıyorum. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Hemen burada şöyle yakından da göstereyim. Şu dip kısma sık iğne ile ipimi tutturdum. Ve bir tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Ve hemen yanındaki ilk sıraya birleştirdim. Yine aynı şekilde örümcek oluşturuyorum ve hemen bir sonraki sıraya sık iğne ile birleştiriyorum. Yine aynı şekilde örümcek oluşturuyorum ve hemen bir sonraki sıraya bir tane zincir çekip dönmüştük ya arkadaşlar. O zincirin üzerine yapıyoruz. Yani öyle söyleyeyim size. Hemen en son zincir çekmiştik iki tane. Onun içerisine 3 tane örümcek oluşturuyoruz. Bir tane oluşturdum.
İkincisi ve 3. Yine örümcek oluşturuyoruz. Bu iki zincire 3 tane oluşturduk. Bak hemen alttaki boşluğa sık iğne ile birleştirdim. Yine aynı şekilde hemen diğer sıraya birleştirdim. Bu şekilde örümcek yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. Yani kolay. Biraz oyalıyor ama bizleri. Örümcek yapıyorum. Hemen bir sonrakine sık iğne ile birleştiriyorum. Yine örümcek oluşturdum. Ve bir sonrakine birleştirdim. Burada bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra bu tığla da yapabilirsiniz ama ben hemen ucu kırılan bir tığım vardı, onu atmadım. Böyle modellerde bu tığımı kullanıyorum. Ve hemen örümceğin bir kanadını çekerek bu şekilde kirpiklerimi çıkarıyorum arkadaşlar. Hemen örümceğin bir kanadını alıyorum. Bu şekilde sıkıca çekerek düzeltiyorum. Çekip düzenledikten sonra ütülendiği takdirde asla bozulma olmuyor arkadaşlar. Gayet de güzel bir model. Şöyle çekerek iyice sıkılaştıralım dip kısmına.
Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. İplerimi temizleyip en son haliyle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel, değişik bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Modelim ütüsüz arkadaşlar. Ütülendiğinde buradaki kirpiklerimiz gayet de güzel, daha muntazam duracaktır ve asla da bozulma olmaz arkadaşlar ütülendiğinde. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Orada daha net ve daha anlaşılır bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Kameram parladığı için modellerim tam anlamıyla görünmüyor. Ama gayet de güzel bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.